Merhaba arkadaşlar, yine farklı bir kitapla karşınızdayım. Bir dostumun hediyesi, Yaşamak isimli. Yine günümüzü anlatan güzel bir yazıt. Kısa bir anekdot paylaşacağım sizinle. Ardından ihtiyar duygularını boğuk bir sesle eski bir halk türküsü çığırmaya başladı. Önce uzunca bir giriş yaptı, sonra iki dize okudu. İmparator beni kızına istiyor. Başkent Irak. Yolları uzak. Oy ben istemem. Yol uzak olduğu için imparatorun damadı olmayı istemiyordu. İhtiyarın bu kendini beğenmişliği beni kahkahalara boğdu. Öküz yine yavaşlamaya başlamıştı. İhtiyar yine bağırarak onu azarladı. Ereksi, Yuking, hadi bakalım, kaytarmak yok. Cayzen ve Feniksa ne güzel işliyor toprağı. Kugen bile beceriyor bu işi. Bir baş öküzün bu kadar çok adı olur mu hiç? Meraklı meraklı tarlaya yürüdüm. İhtiyara yaklaşınca bu öküzün kaç adı var diye sordum. İhtiyar sabandan destekle doğruldu. Beni tepeden tırnağa şöyle bir süzdükten sonra sordu. Sen şehirlisin değil mi? Evet diyerek başımı salladım. İhtiyar kendinden emin bir şekilde ilk bakışta anlamıştım zaten dedi. Peki bu öküzün gerçekte kaç adı var diye tekrar ettim. İhtiyar bu öküzün adı Fugi, sadece bir ismi var diye yanıtladı. Ama az önce birkaç tane isim daha saydın. İhtiyar keyifli bir kahkaha attı. Gizlice eliyle işaret etti. Beni yanına çağırdı. Ben yaklaşırken bir şeyler söyleyecekti ama sonra vazgeçti. Öküzün kafasını kaldırdığını görünce hemen onu azarladı. Kulak kabartma hemen. Eğ başını önüne bakayım. Öküz haliyle eğdi başını. Ve bu sırada ihtiyar bana şöyle fısıldadı. Tarlayı yalnız başına sürdüğünü anlamasından korkuyorum. Bu yüzden onu kandırmak için birkaç tane isim daha sayıyorum. Etrafında diğer öküzlerin de onunla beraber tarlayı sürdüğünü duyunca üzülmez, daha verimli çalışır. Bu kısa kesit günümüzü de anlatıyor. Umarım kanalıma abone olmayı unutmazsınız.